Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir takipçimin istediği, ben de bir TocaTuber olmak istiyorum. Hem şu anda videoda yani çıkmış oluyor. Çünkü ismini yani ismini unuttum ama yorumu şuydu. Ben de bir TocaTuber olmak istiyorum. Tavsiyelerim var mı demişti. Ev turu videosunu atmıştı zaten. Onu izleyenler gör yani. Ee, ben de bu yüzden onun için bir video çekiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki yorumlarda anlatmak bayağı bir zor. Biraz e, uzun sürdü aşkım. Çünkü e, yani eğer sen şu anda benim videomu izlemiyorsan yani boşuna çekiyorum ben bu videoyu. Ama zaten izlersen bu video bir sıkıntı yok yani. Neyse arkadaşlar, ben çok bence uzattım. Şimdi hemen videomuza geçebiliriz. Arkadaşlarım, ilk önce en önemlilerin biri kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafını çok güzel yapmanız gerekiyor. Mesela şey bana bir video fikri, yani benim şu anda aklımda bayağı bir video fikri var açıkçası. Daha intro nasıl yapılır size onu göstereceğim. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır. Zaten eğer kapak fotoğrafı yapıyor, e, kapak fotoğrafı yapacağız da e, nasıl yapacağız ki eğer derseniz e, benim bir tane e, çekerim onu. Belki biraz uzun sürebilir ama yani çekerim yani. Benim sözüm sözdür arkadaşlar. Çekerim ben onu. Eğer çekmediysen, başka bir video çektiysen e, deyin ki aklımda başka bir tane video fikri vardı. Onu istiyordum. Veya bir zamanım yoktu. Evet arkadaşlar, bu böyleydi. Ee, ikincisine geçiyoruz. Video editinizin kaliteli olması gerekiyor. Mesela e, video editlerin videolarınızı e, kendiniz böyle nasıl diyeyim, mesela hiç editlemeden falan e, YouTube'a koyarsanız onlar sizin videonuzu eğlenceli bulmaz, bulmaz ve izlemez veya güzel bulmaz. Ve arkadaşlarım, size bir tavsiyem video eğlenceli şeyler koymanız ve insanlar sizin videonuzu e, izlerken beğenirler ve eğlenirler. Evet arkadaşlarım, e, üçüncüsünü hemen söylüyorum. Üçüncüsü, bütün Tokatuberlarla iyi geçin. Mesela benim adımla aynı olan bir tane Toca Lia var şu anda. Hatta az önce canlı yayına girdim, biraz sohbet falan ettik ama çıkmak zorunda kaldım. Bu arada buradan eğer yani az önce <laughs> kanalıma falan da baktı yani, biliyor da adlarımız aynı falan yani. O yüzden.
Etiketlemem ya ben onu videoyu. Zaten izlerse gelir yani. Göz atmıştı çünkü kanalıma. Canlıda. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra editlerime falan bakmıştı yani. Kendim bu arada arkadaşlar havalı sanmak için değil. Yani kanalımı eğer görüyorsa yani buradan onu çağırmak için yani bunu söyledim. Yoksa kendimi ben öyle diğer TocaTuber'lar gibi göstermek amaçlı değil yani. Ben öyle bir insan değilim. Ve ileride de olmayacağım da. Neyse arkadaşlar bence bayağı bir uzattım. Bu arada yeni bilgisayarımı nasıl arkadaşlar skater koydum. Çok tatlı bence. Ve arkadaşlar eğer video editi nasıl yapılır derseniz yani eğer editlerimi, editlerimi nereden yapıyorum videosunu izleyebilirsiniz tıklayarak.
Hadi şey yapsak.
Burası. Evet arkadaşlar e, sonra kendinize özgü karakteriniz olsun. Ad çalmayın. Mesela bir tane TocaTuber'dan ad çalarsanız tıpatıp ev falan da e, yaparsanız e, mesela onun takipçileri aa bu yeni kanal açmak hemen abone olurum der. Veya e, sizi linçler ver. Eğer siz de linçlenmek veya e, günah yapmak istemiyorsanız bunları yapmayın. Ve arkadaşlar adlarınız falan aynı olabilir ama karakteriniz aynı olmasın. Mesela benim kardeşimin adı da Hanis. Yani buradan size söyleyeyim, çalmadım. Zaten arkadaşlarım size bir tavsiyem daha var. Ee, bu tok e, bu toka karakterlerini Google'a e, İngilizce isimler yazarak bulabilirsiniz. Mesela ben Lia, Leo, e, Mia ismini falan hep oradan buldum yani. O yüzden linçlemeyin. Çünkü bu, bu çoğu isimler Google'dan buldukları için herkesin ismi oluyor. O yüzden bazıları da bunları hep linçliyor. Arkadaşlar mesela siz ev turu videonuza e, C R vererek, evet arkadaşlar bunlar da yani söylediklerimizi. Başka ne söyleyebilirim? Bu arada video kaç dakika olmuş? Tamam beş dakika yani, güzel yani. Siz de inşallah sıkılmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir uzun olunca benim bazı takipçilerim izlemiyor yani, o yüzden. Ve arkadaşlarım eğer bir tane e, anlatım videosu istiyorsanız yani yorumlara yazın. Çünkü ben bir tane anlatım videosu çekmeyi normalde düşünüyorum yani, o yüzden söyledim. Ee, başka ne diyebilirim size? Hmm, hemen düşünüyorum. Yaptıklarım bir şey yani tabii ki de söyleyeceğim. Ben başka neler yapıyorum mesela? He, arkadaşlarım çok aktif olmaya çalışın. Yani evet, aktif olmaya çalışın. Mesela eğer aktif değil misiniz, video atamıyor musunuz? Keşfet açın.
Onu mu yapamıyorsunuz? Topluluk atın. Onu mu yapamıyorsunuz? Karakter editi yapın. Onu mu yapamıyorsanız canlı açın. Mesela ben şu an canlı açabiliyorum. Ama açacağım bir zaman olmuyor. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki herkes şu anda okula gidiyor ve aynı şekilde ben de okula gidiyorum. Okuldan geliyorum. Ne yapayım, bir sürü de mesela dersim var yani, o yüzden. Ama yine de aktif olmaya çalışıyorum yani. Bence bu güzel bir tane aktiflik. O yüzden yani ben çok çok çabuk yükseldim. Arkadaşlar ve e, en önemli şeylerin bir tanesini de unuttum. Biraz geride söyledim ama yani unuttuğum için. Bir intronuz olacak. Yani eğer bir intronuz olmazsa e, videolarınızın başlangıcı bayağı bir e, nasıl diyeyim, sıkıcı olur, kötü olur yani. Öyle şeyler olur arkadaşlar. Ve ev, evinizi kendiniz yapın. Kendi dünya tasarımınızı. Arkadaşlar Toca Boca ne için var? Kendi evinizi yapın. Kendi karakterinizi, kendinize özgü karakterler yapın diye Toca Boca size bu oyunu açmış. Ama siz eğer başkasının karakterini, evini falan yaparsanız bu hiç hoş olmaz yani. Az önce de söyledim ama bunu da farklı bir şekilde söylemiş oldum. Ve arkadaşlar C R ne demek? C R e, abone olmak zorunlu. Ve e, mesela ev türü videonuza aynı evi yaptınız mı? Mesela diyecek ki mesela o Otokotuber'ın takipçileri sizi eğer böyle yaparsanız linçlemezler. İlk önce abone olduğunuz kanalı etiketleyeceksiniz ve e, sorma videomu falan, yani videoda çalarsanız aynı şeyi yapacaksınız tabii ki. E, ve C R yazacaksınız. C R iki nokta yapacaksınız. Yani bu şekilde C R demek de bu demek. Eğer soranlar olursa diye dedim. Yani arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Eğer anlatamadıysam yani tekrar çekerim. Yani yorumlara siz yazarsınız. Şimdi arkadaşlar ben bu videoma kapak fotoğrafı eklemeyi düşünüyorum. O yüzden artık onu da, bu videoyu da akşama doğru yüklemek istiyorum. Çünkü neden? Daha kapak fotoğrafı falan var. Videoyu, videoyu falan editleyeceğim yani o yüzden. Böyle de arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an kapı çalıyor ve takipçim bana hemen bir dakika önce yazdı. Evine geleceğim dedi. Beni kameraya çeker misin dedi. Lütfen dedi. O yüzden onu da iki dakikalığına çekeceğim yani. Daha video bitmedi. Ay arkadaşlar şu an şimdi kapıyı çalar yani. Şurada bekleyeyim biraz oturarak. <laughs> Hiç beklemiyordum bunu. Arkadaşlar oradan ağlama sesim geliyor. Çok mutluyum. Lia ablanın evinin adresini bulduğum için. <laughs> Ne oluyor ya? Birisi mi ağlıyor orada? Ding dong, ding dong. Allah Allah. Neyse ya, biraz güler yüzü geleyim. Hoş geldin. Aa sen, aa sen niye üzgünsün bakalım? Bir şey mi oldu? Hayır. Ben sadece mutluluktan ağlıyorum. Ay canım benim. Gel otur şöyle, gel geçebilirsin. Hı hı. Arkadaşlar merhaba. Lia ablanın kanalına abone olun. Bilgisayarına bakabilir miyim? Tabii ki de bakabilirsin. O skaterle. Bana da bu skaterlerden verebilir misin abla? Tabii ki de verebilirim. Aa, çok teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. İstersen daha fazlasını da veririm. Yok yok, sıkıntı yok, sana da kalsın. Var bende, var bende. Peki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aa, sen de video mu çekiyordun abla? Evet ya, bir de çekiyordum. Biz biraz gezeriz falan yani. Sonra da yarın başka bir tane takipçim getirecekmiş yine bu kız. Ehe. Ehe. Tabii ki de. Ve o da çok istiyormuş. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone ol. Dur ben söyleyebilir miyim abla? Lia ablanın kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Kapatacak mısın? Evet. Bak şuna basıyorsun, kapanıyor. Tamam.